Sana vereceğim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sandalye kapmaca oyununa hoş geldiniz.
Sandalye kapmaca.
Şu an müzik çalıyor ve biz dans ediyoruz. Na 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 na. Ay dur bakayım, çok heyecanlı. Otur. Oturdum. Sonra sandalyeler azalacak arkadaşlar. Ama ayakta kalan ölüyor.
Evet.
Kalkacağız birazdan. Hadi. Bak sandalyelere yaklaşamıyoruz arkadaşlar. Koş. Yok olmadı. Olmadı olmadı. Dön dön dön. Oh. <laughs> Ya bak birisi öldü.
Kim aldı?
Bir kız. Tekrardan. Şöyle sandalyeleri gözümüze kestirmemiz lazım. Umay'cığım. <laughs> Biri daha öldü. İnşallah biz ölmeyiz Umay.
İnşallah.
Bekliyorum. Ya hadi. Herkes benim yanıma geldi. Manyak mısınız? Kaç. Heh. Oh be.
Şükür.
<laughs> Hele şükür.
Kimse yanmadı.
Ya, ya yok ama birinin yanması gerekiyor. Şöyle sandalyelere. Şunu gözüme kestireceğim. Dur Umay'cığım. Koş!
Oh.
Koştum. Bakalım. Bakacağım. Dur Umay, dur dur dur. Heyecanlıyım. Heyecanlıyım. Koş.
Oh.
<laughs> Biri daha çıktı. Kaç kişi kaldık? Az kaldık Umay. Dört tane sandalye kaldı. Beş kişiyiz. Ya çok heyecanlıyım. Hop. Oh.
Aa, yandı.
Yanmadık. Kurtuldum. Üç kişi kaldı. Hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi Umay. Hadi. Hop. Oh be, Umay.
Oo, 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 oo.
Oh. Ay. <laughs> Ay çok korktum. Üç kişi kaldık. İki sandalye var. Ay eyvah. Tam böyle ortasına denk gelmesi gerekiyor.
Ya.
Ya öldü. Umay.
Üf ya.
Bekleyeceğiz.
Evet. Hadi ya.
Kim kazandı?
Şu
Bakalım. Karina çıkmış.
Karina.
Kazanan Kram ne?
Karina.
Krap Marie.
Hı hı. Crap money crap.
O kazanmış. Şimdi bir daha oynayacağız.
Hı. Evet.
Umay dikkatli oyna, tamam mı?
Tamam.
Lütfen. Hadi bakalım.
Hı. Tamam. Hadi ya, açılsa şu bir. Hı, açıl.
Açılacak birazdan.
Açıl. Heh.
Koş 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 koş.
Hadi. A, e niye buradayız?
Yeni oyun başladı. Birazdan başlıyor. Hı.
Heh.
Haydi bakalım.
Oo! Sandalye üst katta.
Evet, yukarıda çok acayip. Merdivenli Koş koş koş.
Oh, oturdum. <laughs> Evet.
Çok ilginç.
Çok ilginç. Hadi. Alabiliyoruz mu? Yok. Ah!
Koş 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 koş. Yukarı çık, yukarı yukarı. Yukarı yukarı Umay. Ya başkası kapacak. Umay. Öldün ya. Öldün Umay.